Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Özdebir Yayınları'nın hazırlamış olduğu T Y T Deneme dört Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın coğrafya sorularıyla karşınızdayım arkadaşlar. Hemen gelin sınav kodu Y iki yüz yirmi dört olan denemenin coğrafya sorularına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk soruyla denemeye başlıyoruz. Yani altıncı soruyla denememize başlayalım. Aşağıdaki hangisi bu durumu ortaya çıkaran temel etkene bağlı olarak meydana gelmemiştir demiş. Şimdi önce okuyalım. Kerem ile Alper yirmi bir Haziran tarihinde Adana'dan Samsun'a doğru yolculuk yapmışlar. Ve bu tarihte iki merkezde yaşanan gündüz sürelerinin birbirinden farklı olduğunu gözlemlemişler diyor. Şimdi bak arkadaşlara bak, yirmi bir Haziran. Şimdi yirmi bir Haziran düşün. yirmi bir Haziran'da ne var arkadaşlar? Şöyle bir şeklimiz var. Onu çizelim öncelikle. Nasıl bir şey olduğunu göstermek amaçlı. Şimdi yirmi bir Haziran'da güneş ışınları nereye dik gelir? yirmi üç yirmi yedi kuzey olan Yengeç dönencesine dik gelir. Şimdi güney yarımkürede gündüzler daha uzundu, pardon kısayken kuzey yarımkürede gündüzler daha uzun. Yani mesela şöyle kapat şurayı. Bakınız yani şu bölgede kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi artar arkadaşlar. Değil mi? Yani şurada aydınlık kısım daha fazla. Şimdi devam bakalım. Yani demek ki mesela şöyle diyeyim. Samsun'da gündüz Adana'dan daha uzun. Bunun temel sebebi ise şudur. Eksen eğikliğidir arkadaşlar. Biz bunu arayacağız. Yani buna diyor ki meydana gelmemiştir. Aydınlanma çizgisinin kutup noktalarıyla kutup dairesinin yer değiştirmesi. Şu aydınlanma çizgisidir. Kutup noktalarıyla kutup daireleri arasında yer değiştirir. Doğru. Aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanması. Evet, yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yaz yaşanırken güney yarımkürede kış yaşanması. Doğrudur. Ekvator üzerindeki noktaların gölgesinin yıl içinde bazen kuzeye bazen güneye düşmesi. Mesela ekvatorda yer alan bir merkezin güneş ışınları yengeç dönencesine dik geldiğinde güneye, e, oğlak dönencesine dik geldiğinde kuzeye düşmesi. Evet, bu eksen eğikliğidir. Doğru. otuz ve altmış derece enlemlerinde dinamik kökenli basınç merkezinin oluşması. Şimdi bak, dinamik kökenli basınç merkezi nedir arkadaşlar? Günlük harekettir. Yani e, bu da eksen hareketi deriz diğer bir ismi arkadaşlar. Bu yüzden bu yanlıştır. Matematik iklim kuşaklarının oluşması. Mesela matematik iklim kuşakları ne? Tropikal, işte orta ve kutup kuşağı dediğimiz kuşaklar arkadaşlar. Yani e, bu kuşaklar yani nerede e, oluşuyor? E, eksen eğikliği sonucuyla oluşur. Şurası da kutup diyelim. E, bu da doğru. Yanlış cevabımız ne? D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, gelelim yedinci <clears throat> sorumuza geçiş yapalım. Ne var yedide?
Aşağıdakilerden hangisinde insanların doğaya olan müdahalesi daha azdır demiş. Yani hepsinde var ama daha az, onu soruyor. İstanbul'da deniz doldurarak oluşturan Maltepe Sahil Parkı. Şimdi deniz doldurma ne demek? Bir polder alan demek. Yani denizin doldurulmasına polder alan adı verilir arkadaşlar. Tamam, bu bir e, müdahaledir. Yani, yani ne yapıyorsun? Direkt olarak denizi dolduruyorsun. Tamam. Japonya'da tamamı denize inşa edilen Kobe Havalimanı. Evet, aynı şekilde bu da bir polder alan arkadaşlar. Deniz doldurulma. İsrail'deki çöl alanlarının sulama sistemini tarıma kazandırılması. Şimdi bak burada mesela muhtemelen e, soru içerisinde bunu düşünmüş olabilirsin ve bunu işaretlemiş olabilirsin. Tabii bu iyi niyetinden olabilir. E, çünkü sulama sistemi tarıma kazandırılıyor gibi çok değil ama burada e, arkadaşlar doğaya bir müdahale ediyorsunuz. Yani siz çöl bölgelerini e, sulama sistemleriyle tarım alanına dönüştürüyorsunuz ve ciddi bir müdahale etmiş olmuş, e, müdahale etmiş oluyorsunuz aslında. Tamam, bu da müdahaledir. Brezilya'da Trans Amazon otoyolunun önemli bir kısmının yağmur ormanlarından geçmesi. Yani Trans Amazon otoyolu yol geçmesi e, ne yapar? Ormanlara zarar verir. Direkt müdahaledir. Yani bayağı bir fazla. İzlanda'da kış mevsiminde havaalanı ve bazı otoyolun jeotermal sularla ısıtılması. Yani jeotermal su yani bölgeyi ısıtmada kullanılabilir. Yani doğaya diğerlerine göre daha az arkadaşlar e, zarar verir diyelim. Yani daha az bir müdahale etmiş oluyoruz burada. Burada doğru cevabımız ne oluyor? E seçeneği olmuş oluyor. Ben bu soruyu da bir yerden hatırlar gibiyim. Ama bakalım. Ha, devam. Sekizinci soru. sekizde bir Türkiye haritası görüyorsunuz arkadaşlar. Türkiye haritası ne var? Aşağıdaki haritada Türkiye'de kapalı havzalar göstermiştir. Şimdi kapalı havza. Kapalı havza nedir? Önce şunu diyelim. Kapalı havza. Şimdi kapalı havzada olay şu. Akarsu e, açık denizlere dökülemiyorsa, dökülemiyorsa kapalı havzadır. Nereye dökülüyordur? Göllere dökülüyordur. Mesela neresi şurası? Yazalım buraya Tuz Gölü. Neresi burası? Mesela Göller yöresi. Şurası neresi? Van Gölü. Şu kısımda neresi arkadaşlar? Hazar Gölü. Türkiye'deki akarsuların tam dört tane kapalı havza şeyi vardır arkadaşlar. Şimdi yani şöyle şöyle akarsu geliyor. Şimdi eğer akarsu şurası deniz ise e, şu biz buna şey diyoruz. Açık havza diyoruz. Deniz varsa. Eğer akarsu açık denizlere dökülmüyorsa, yani göle veya hiçbir yere dökülmüyorsa ya da dökülemiyorsa buna kapalı havza diyoruz. Bu alanların kapalı havzanın oluşması özellikle hangileriyle ilişkilendirilebilir? Şimdi e, oluşması da şöyle arkadaşlar. Etmen şu: yer şekilleri. Şimdi yer şekilleri etmeni var. Kapalı havza oluşmasını sağlamak için değil mi? Yer şekilleri. İkinci etmende iklim. Yani yer şekilleri iklime göre değişecek. Tamam mı olay? Şimdi şuraya bakalım. Ee, şeyleri, öncüleri okuyalım. Sınır aşan akarsuların bulunması. Sınır aşan. Yani şuradan tamam Aras ve Kura nehirlerimiz sınır aşıyor ama nereye dökülüyor? Hazar Gölü'ne dökülüyor. Bu olmaz. Gitti. bir ve iki. Yani bunun hiçbir alakası yok. Yer şeklinin dağlık olması. Evet. Yer şekilleri burada kapalı havza oluşması için temel etkenler içerisinde yer alır. Evet doğru. Yer şekillerinin dağılık olması bu vardır. İki olmayan at. Akarsu ve göllerin birden fazla kaynakla beslenmesi. Şimdi arkadaşlar mesela kaynakla beslenme meydana gelebilir. Yani ister yağmur suyuyla beslenirsin, ister kar buz erimeleriyle beslenirsin. Ee, ya burada ya beslenmen açısında burada önemli olan olay şu: döküldüğün yer. Yani nereye dökülüyorsun? Yani beslenme değil, burada dökülme mesele. Şimdi bakın diğerine bakıp ona göre bakacağım. Çünkü biraz da iklimle alakalı olduğunu düşün bunun. Gözenekli kayaçların bulunması. Gözenekli kayaçlar. Şimdi gözenekli kayaçlar daha çok nerelerde olur arkadaşlar? Karstik bölgelerde olur. E şimdi karstik bölgelerde bulunan ya da gözenekli kayaçlar ne yapar? Suyu geçirir. Şimdi suyu geçiren bölgede akarsular kapalı havza oluşturabilir arkadaşlar. Çünkü ne olur? Akarsu mesela şöyle gider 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 hop bir anda yok olur. Al sana kapalı havza. Mesela düdenler vesaire gibi. Tamam mı? Bu yüzden gözenekli kayaçların bulunmasını e, akarsuyun bir anda kaybolmasıyla alakalı, yani kör vadilerin oluşması, düdenlerin oluşması, bununla ne yapacaksın? İlişkilendireceksin. Bu da zaten yer şekillerine girer arkadaşlar. Tamam. Ha, gelelim üçe. Neden üç değil? Onu söyleyeyim tekrardan. Akarsu ve göllerin ya kaynaklarıyla burada beslendi. Beslenmesinde hiçbir sıkıntı yok ama burada havza oluşması için bize ne dedim az önce de? Nereye döküldüğü önemli arkadaşlar. Dökülmeye bakacaksın. Ha bu arada şunu unutmadan söyleyeyim. Ee, şu çevremiz, e, çevresi kapalı havzalarda yer şekilleri dağlıktır. Yani dağlar ile kaplı. Yani bu bölgeler. Yani şey gidemiyor. Akarsu gidemiyor. Tamam. Eğer burada işte akarsuların rejimleriyle alakalı bir soru, yani bir seçenek sunmuş olsaydı, evet e, derdik ona. Cevap o derdik. Bu da değil. Cevabımız ne? iki ve dört. Tamam. Gelelim dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. Ne var dokuzda? Aşağıdaki haritada Mersin ile Kobe limanları arasındaki deniz ulaşımında en kısa deniz yolu güzergahı gösterilmiştir. Tamam. Buna göre bilgilerinden hangileri doğrudur? Şimdi şöyle bakalım. Mersin limanından hareket eden gemi şöyle buradan geçiyor. Şuraya doğru Kobe limanına doğru gidiyor diyor. Şimdi bak ne yapıyor bu adam? Mersin şuradan çıktı.
Burada mesela S şuraya geldi, burası B'de mesela. Ee, şöyle söyleyeyim, şurası da ne? H. Şimdi ben size daha önceki videolarda da söylemiştim mesela. Burayı sabah diye kodlayabilirsiniz. S'nin bulunduğu yer Süveyş, B'nin bulunduğu yer Babül Mendeb, e, H'nin bulunduğu yer Hürmüz. Şimdi Hürmüz'den geçiyor mu? Bu geçmiyor. Tamam. Orayla ilgilenmiyoruz şu an. Süveyş, Babül Mendeb. Devam edelim. Endonezya'da hangi şey var? Boğaz, Malakka Boğazı. Tamam. Buna göre hangileri doğrudur? Gemiler biri yapay olmak üzere üç yolundan geçiş, e, geçiş yapmak durumundadır. Süveyş kanalı diyelim. Kanal yapaydır. Babül Mendeb ve Malakka doğaldır. Doğru. Bir olmayan atalım hemen. Tamam, attım. Kobe limanına yakın yerdeki okyanus akıntıları gemilere yakıt tasarrufu sağlar demiş. Ha, şimdi buradaki akıntının adı ne arkadaşlar? Kurudan hatırlayın. Kuro, şivo, sıcak su akıntısı. Evet, bu akıntıyla beraber hareket ederse yakıt tasarrufu sağlar. Doğru. Kasırgaların gemi trafiğine olan olumsuz etkisi Mersin Limanı'na yakın yerde fazladır. Şimdi arkadaşlar Mersin Limanı'nda kasırga mı görülür? Yani kasırgalar dediğimiz tropikal rüzgarlar, şiddetli rüzgarlar daha çok tropikal bölgelerde etkili. Yani o yüzden Mersin'de etkili olamaz. Gitti. üç gitti. Gemiler yolculuk boyunca yalnızca iç denizler arasında seyahat etmektedir. Buradaki iç denizde Akdeniz, Kızıldeniz. Başka bir iç deniz var mı burada? Şey yok yani şurada Hint Okyanusu yer alıyor. Daha sonra şuradan Pasifik Okyanusu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Bu da yanlış. Doğru cevabımız bir ve iki. Yani A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, gelelim onuncu sorumuza şöyle. Piramitler, nüfus piramidi. Bakalım. Aşağıda az gelişmiş bir ülkenin nüfus piramidi verilmiştir. Zaten piramide bakarak ülkenin az geliştiğini anlayabilirsin. Hemen şöyle bak bak piramit ne yapıyor? Alta doğru bakın mesela ne genişliyor arkadaşlar? Doğum oranları genişliyor. Yani burada bayağı bir doğum oranı gelişmiş. Şimdi e, bu ülkede e, ne fazla? Hemen şöyle diyeceksin ki bu ülkede doğumlar fazla. Tamam. E, bu ülkenin ekonomik yönden kalkınması yapması gerekli uygulamalar arasında hangisi yoktur? Şimdi öncelikle doğumlar fazla olduğu için bunu bir kere ne yapması lazım? Azaltmalı arkadaşlar. Doğum oranlarını azaltırsan nüfus artış hızını azaltmış olursun. Ortanca yaşı e, yükseltirsin, nitelikli iş gücü oranlarını da arttırırsın gibi şeyler ekleriz. Şimdi bakalım. Eğitim ve sağlık hizmetlerinin kalitesi arttırması. Evet, doğum oranları azaltırsanız eğitim sağlık hizmetlerindeki kaliteyi de arttırmış olursunuz otomatik olarak. Nitelikli iş gücü oranının arttırılması. Evet, kalifiye elemanlar daha kalifiye, daha çalışabilir, daha e, bilgili insanlardan bahsediyor. Doğru olur. Ortanca yaşın düşürmesi.
Şimdi ortanca yaşı düşürürseniz arkadaşlar ülkeniz gelişmez. Ne yapar? Geriye doğru gider. Ortanca yaşı ne yapmanız lazım? Artırmanız lazım. Şimdi ortanca yaşı arttırmak ne demek? Ha, pardon, ortanca yaşı düşürmek ne demek? Burada genç fazla demek. E, genç fazla olursa ortanca yaş ne olur? Aşağı doğru düşer. Burada senin doğum oranlarını düşürmen lazım. Yani e, ortanca yaşı arttırman gerekiyor. Yani yaşlı sayısı burada artması gerekiyor arkadaşlar. Bu yanlış. Nüfus artışının azaltılması. Evet, doğru. Kadınların iş gücüne daha fazla katılmasının sağlanması. Evet, kalkınmanın e, gerekli şartlarından birisidir arkadaşlar bu. Ort böyle tekrar gidelim. Ortanca yaş. Mesela şimdi ortanca yaşı otuz olan bir ülkeyle kırk olan bir ülkeyi karşılaştırdığın zaman. Şimdi bu şu demektir. Bu ülkede yaşayan insanların büyük çoğunluğu otuz yaş ve üzeri. Diğerleri ise e, işte diğer ülkede ise şu birinci ülke, ikinci ülke olsun. E, birinci ülkede kırk yaş ve üzeri e, insanlar hani yani ortalama diye mesela yarısından fazlası kırk yaş ve üzeri. Burada yarısından fazlası otuz yaş ve üzeri gibi e, düşünebilirsiniz. E, iki numara daha az gelişmiştir kırka göre. Yani yaşlı oranınız ne kadar fazlaysa ortanca yaşınız o kadar yüksektir. Ortanca yaşınız ne kadar yüksekse o kadar gelişmişsiniz demektir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevap C seçeneği. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olup ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.